Merhaba arkadaşlar, Unity Matematik bölümüne giriyorum. Neden giriyorum diyecek olursanız, çünkü bazen açılar olsun, hani böyle angle yazıyorlar ya mesela. Ne olduğunu anlayamıyoruz veya hani bir şeyin x'inden başka bir şeyin x'i çıkartılıyor. Sonra bir şeyin y'sinden başka bir şeyin y'si çıkartılıyor. Sonra neden bu e, negatif olmasına rağmen böyle gidiyor, karesine alınıyor falan. Karesini orada alınmıyor da. Yani hipotenüsü bulmak için aslında hipotenüsü buluyorlar orada. Ama biz burada ne olduğunu anlayamıyoruz. İşte bunu bunu çıkartırsan, bunu bunu çıkartırsan ve ondan sonra e, böyle yaparsan bir şey çıkıyor. Veya A cos diyor, A cos diyor. Niye A cos diyor? E, dereceyi bulmak için öyle diyor. A sin diyor, A tanjant diyor. Neden bunları diyor? Ya bunları bilmemiz gerekiyor. altı videoluk kısa bir şey olacak. Bu lise matematiğini anlatacağım. En çok kullanılan şeyleri göstereceğim burada. Böylelikle ben kosinüs yazdığım zaman sizin kafanız karışmayacak veya bir şeyden bir şey çıkarttığı zaman <laughs> niye çıkartılıyor bu, daha bunu böyle yapıyoruz veya açı ne demektir? Bunları göstereceğim. Yani temel matematik şeyine ihtiyacımız var. Unity'de bunları bilmeden de oyun yapabiliriz. Ama bunlar her yerde kullanılıyor. Daha gelişmiş matematik seviyeleri var ama fakat biz şu anda temelini bilmemiz gerekiyor. Onları eğitim sırasında anlatmaya çalışacağım. İşte gördüğünüz gibi mesela dik açı, bunları daha güzel anlatacağım. Sadece böyle giriş olsun diye. Dar açı, geniş açı. Ne demek bunları anlatacağım. Açı için gereken malzemeler. İki tane çubuğumuz gerekiyor. Bir tane yayımız gerekiyor ve sıfırdan dokuza kadar sayılarımız gerekiyor. Bunları topladık mı? Topladık. Şimdi gelelim. Açıyı ölçmemiz için çubuklarımızın kıçları birbirine değmeli. Arasındaki kalan mesafeye de bir ip ile yay ile ölçtüğümüzde işte buraya biz açı diyoruz. Şu şekilde yazar yabancılar. Mantıken bu iki çubuk birbirinden uzaklaşırsa, değil mi? Böyle uzaklaşırsa ne olur? İpin boyutu büyüyecektir. Yani değer büyüyecektir. Peki birbirine yaklaşırsa ipin boyu küçülecektir. Böyle yani yay gibi düşün. Yaklaşınca yay küçülür küçülür. Böyle yapışan bir şey gibi. Böyle geldiğince hani metrede ölçerken bir şey var ya, dırırırt diye çekiyorduk ya, mezro muydu, metro muydu, neydi işte. Zıt diye büyüyordu, yaklaşıp zıt diye küçülüyordu ya. Onun gibi düşün. Yani değer küçülecektir. Anlamadıysanız hala şu iki çubuğumuzun şuralarında bir çengel taktığımızı düşünelim. Ve o çengeller arasında ip geçirdiğimizi düşünelim. Yani bu ip çengeli çektikçe uzuyor, yaklaştıkça küçülüyor. Peki iki çubuk üst üste gelirse arasındaki mesafe ne olacak? Ölçebileceğimiz bir mesafe yok. O zaman sıfır olacak. Şimdi bilenleriniz diyecek ki ama şuradan şöyle ölçersek tam tam açı bölümüne ileride gireceğiz. Bizi ilgilendiren şu anda açının ne olduğunu, açının neden arttığını ve azaldığını göstermek istiyorum. Şu arasındaki mesafeyi sıfır diyorum, tamam mı? Şu açıdan düşünürsen üç yüz altmış diyebilirsin. Biz onunla ilgilenmiyoruz. Biz şu anda iki çubuğu birleştirdik. Sıfır diyoruz. Tamam.
Şimdi o açıyı ben açıyorum şuradan biraz. Tıkırt diye açtım yukarıya doğru. Biraz onluk açtım. Biraz dedim bir olacaktı. iki, üç, dört, on. Rut kırk beş, rut doksan. doksan özeldir bu arada. Onu sonra değineceğim. Açımızın başları birbirinden uzaklaştıkça arasındaki mesafe yani açısı artıyor. Bak kıçları birbirine değiyor, başları uzaklaşıyor. Tamam. Sonra na biraz da uzatabiliyoruz değil mi bunu? Hop yüz otuza çektim biraz daha. Hop biraz daha çektim yüz seksen. Buna doğru açı diyorlar. Dümdüz olana. Arasındaki mesafe arttıkça doğal olarak da sayımız artıyor. Şu kadarlık bilmemiz bizim için aslında yeterli. Açının mantığını şurada biraz daha çekersen de artar hala, şu açı artar. Şimdi gelelim. Özel e, açılarımız var. doksandan küçük olanlara diyoruz ki kırk beş. kırk beş demiyoruz, dar diyoruz. Hani otuz da dardır. Bu kırk beş mesela dar. doksan ise dik açı. doksandan büyük olanlara ise geniş açı diyoruz. Bunların kendine ait grupları var yani. Darlar ve genişler. doksandan küçük olanlar darlar, doksandan büyük olan genişler. Yani doksandan büyükler, doksandan küçük olanlar aklımızda tutabiliriz. Bunlar şu anda aklınızda kalması için söylüyorum. Bunlar lise matematiği zaten. Geometrisi aslında. Doğru şekilde olursa yüz seksen derece olur. Bizi ilgilendirmiyor ama bilmemiz gerekiyor. Tabii ki bundan daha da büyük olabilir değil mi? Burada böyle çekebiliriz demiştim. Ters açı deniyor buna da. Kısa mesafeden değil de uzun mesafeden ölçtük. Terslik yaptık yani. Bak burada yüz seksen. Normalde bu açıyı şöyle ölçerim ben. Şurayı ölçerim. Ama biz burayı ölçmek istememişiz de şurayı ölçmek istemişiz. Tersini ölçüyoruz. Yani burası geniş açı mesela. Ben burayı ölçerdim normalde. Burayı ölçtüm. Terslik yaptık yani. Eğer tersten değil de gözümüz uygun taraftan diyeyim mantıken geniş açı diyecektik. Devam edelim. Açı büyütmeye devam etmek istedik. Yani bunu böyle geldim tuttum hala sürüklüyorum sürüklüyorum cart diye bunun üzerine getirdim. Ve diğer çubuğumuza kadar büktük yayı. O zaman üç yüz altmış derece olacaktır. Daha da artmıyor arkadaşlar. Yani buradan buraya kadar sürükledim geldim. Sıfır demiştik ya. Buna tam açı deniliyor işte. Orada mantığını anladık zaten. Biz sıfırdan böyle bir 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 artırdık on yaptık ya. Şimdi şöyle bir şey var. Hani gözümüze güzel gözüksün şöyle dedik ya. Neden gözüme burası güzel gözüküyor diyebiliriz. Mesela ben bunu bu şekilde de gösterebilirdim. kırk beş. Hani ben illa bu şekilde olması gerekmiyor. Bu şekilde de olabilir bu. Şu şekilde de olabilir. Yani bunun ters açısı ne mesela? Şurasını ölçersen tersini ölçmüş oluyorsun. Yani ben yüz altmışı bunu şöyle şöyle yapmışken böyle böyle ters döndürmüşüm. Hiçbir fark yok. Evet. Açıların mantığını şöyle güzelce bir değindik. Kendinize iyi bakın.